Sabun deyip geçmemek gerekiyor. Birçok hastalık için çare bile olabiliyor. Bakalım nasıl bir çaresi varmış. Diyarbakır'ın en önemli sabuncusu. Sizi tanıyalım önce. Merhaba, nasılsınız?
Benim ismim Şahap.
Şahap Bey, soyadın yok.
Soyadım var Er. Şahap Er.
Şahap Bey. Sabun işi yapıyorsunuz ya da temizlik malzemeleri işi.
Ya şimdi aslında ben 40 yıl ayakkabıcılık yaptım.
Ayakkabı.
40 yıl boyunca burada ayakkabıcılık yaptım.
Evet.
Bir arkadaşın yani şeyle bir sabun yap.
Ha.
Turistler gelmeye başlayınca biz de gittik Mardin, Hatay sabun üretim yerlerine.
Evet.
Mardin'de üretim yok ama diyelim üretim var.
Hı hı.
Siirt, İstanbul, Nizip falan o yerleri gezdikten sonra karar verdik.
Hı.
Bu 7. yıldır yapıyoruz.
Ne tür sabunlar var abi? Yani saç yıkanmanın dışında.
Şimdi kanmanın dışında cilt sorunlarıyla ilgili, saç sorunlarıyla ilgili sabunlar oluyor. Mesela atıyorum, örnek veriyorum bir tane. Mesela ardış katanı sabunu egzama, mantar, kaşıntı, uyuz gibi hastalıklara iyi geliyor.
Öyle mi?
Kükürt sabunu var. Kükürt sabunu yağlı yüz, yağlı vücut, omuz sivilcesi, yüz sivilcesine iyi geliyor.
Hı hı. Ben hep şey duyardım. Bıttım sabunu diye bir sabun.
Ya şimdi bıttım sabunu neredeyse kansere de tedavi ettirecek. Yok öyle bir şey.
Allah Allah.
Ha, yok öyle bir şey yok.
Ha yok öyle bir şey.
Bu bir algıdır.
Anladım.
Bak burada bir sürü kutulu sabun var.
Evet.
Milletimizde bir şey olmuş. Aa, kutulu sabun fabrikasyondur.
Evet.
O da bir algıdır.
Evet.
Çünkü adam içine her şeyini mükemmel koymuş. Hepsinden daha pahalı, hala onu diyor ki bu iyi değil.
Albeni.
Yani albenisini de yapmış, her şeyini yapmış. Yok bu fabrikasyondur. Bu el yapımı ayrıdır. Yok öyle bir şey. Kim içine gerçekten yağlarını koymuşsa gereken yağını, kim içine tuzunu az koymuşsa, kostigini az koymuşsa o sabun güzel sabundur. Bu kadar basit.
Diyarbakır'da var mı sabun üretimi?
Bu sabun Diyarbakır'ın medar iftiharıdır bak.
Diyarbakır'da öyle mi? Aa, harika bir şey.
Ve bu sabuncu Cihat Sipan diye bir çocuktur kendisi. Türkiye'de ondan daha iyi bir sabuncu yoktur.
Bu sabun sadece yıkanmak için mi yoksa şifa olduğu şeyler de var mı?
Hayır hayır, şifa için var olanlar da var tabii.
Ne içindir mesela?
Mesela yüzdeki lekeler için siyah nokta, akne, sivilce, ondan sonra cilt kararması, güneş lekeleri, doğum lekeleri gibi şeyler için. Ama tabii bir sabunla bitecek gibi değildir. Şimdi müşteri alıyor, diyor ki ben espri yoluyla söyleyeyim. Ben bunu bugün kullanayım, sabah Türkan Şoray olayım. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Ya da Tarık Akan olayı.
<laughs> Öyle bir dünya yok. Ama şöyle bir şey var. Düzenli kullanırsa gerçekten faydası vardır sabunlar.
Bir de şeyler var he. Bunlar el yapımı.
Bunlar da el yapımı, buradaki kadınlar yapıyor. Diyarbakır'daki kadınlar.
Alıyor.
Tabii iplerin şeyleri farklıdır hepsinin. Özelliği farklı. Çoğu bura mesela Siirt ipi denen bir ip var.
Nedir özellikleri?
En çok popüler olan odur. Yani sabunu life sürdüğün zaman çok rahat böyle lifleme özelliğini daha iyi yapabiliyor. Ama naylon özelliği fazla olanlar daha az yapıyor. O yüzden çeşit çeşidini satıyoruz. Müşteriye bırak.
Ben şunu çok merak ettim hep böyle. Tesadüf buradaymış.
Bu
Bu yani böyle çok bana itici geliyor ama neyin nesi bu?
biz Diyarbakır'da çocukken avlularda bunlardan yetiştiriyorlardı. Şimdi biz geçmişteki insanlar gerçekten müşterilere daha yakın etkindiler. Şimdi şöyle bir şey, bu bir kabak lifidir. İsmi bu.
Evet.
Kabakgillerdendir. Uzuyor böyle, uzun bir şey oluyor. Sonra bu kurutuyorlar, kabuğunu bir yere vuruyorlar, dökülüyor. İçindeki bu lifi kalıyor.
Şimdi biz bu lifle yıkanabiliyoruz değil mi?
Tabii bu lifle yıkanabiliyor. Diyorlar ki bu bakteri üremiyor.
Bence bu da bakteri üretiyor ama biz de öyle söyleyelim yani. Bakteri üretmiyor diye. Daha doğrusu süngerlerden daha az bakteri ürettiğini düşünüyoruz. Bunu hem vücutta hem bulaşıkta kullanıyorlar. Suyu görünce yumuşayan bir şey.
Bayağı da şeylerin varmış ha, ne?
O diğerleri palmiyedir.
Liflerin. Öyle mi?
Onlar kabak değil, palmiye ağacının lifidir. Onlar da Mardin lifi diye isimlendirilmiş. Kızıltepe'de daha çok üretildiği için o ismi almıştır.
Aramızda kalsın, liflenmekten nefret ediyorum ben.
Öyle mi?
Böyle çık gir, gir çık yapıyorum. Hiç sevmiyorum.
<laughs> Sen kendini nasıl mutlu ediyorsan öyle yap yani.
Evet. Vallahi aynen öyle. Bir de kolonyalar var. Kolonyalar Diyarbakır üretimi mi?
Kolonyalar Diyarbakır'da da üreten var. Mesela Mardin'den de geliyor. Bazıları geliyor müşteri Mardin istiyor, Mardinli olan. Bazısı diyor ki işte Diyarbakır. Ben de ikisinin etiketini de yapıştırıyorum. Artık hangisini isterse müşteri.
<laughs> Ama en çok Diyarbakır işleriyle uğraşıyorsun değil mi?
Ya Diyarbakır, Hatay, Nizip, Nizip sabunları gerçekten kalitedir. Yani bunlar sabunlukta uzmandırlar Nizip'te.
Bir göz... Nizipliler.
Şimdi sonradan Hatay'da işte bu çıkmış defneyle mefne vesaire sabunlar.
Dikkatimi çekti. Eşek sütü sabunu.
Şimdi eşek sütü sabunu siyah nokta akneye çok etkili bir sabundur. Gerçekten çok iyi olanı o değil ama.
Hı.
O en düşük versiyonudur. Şimdi bunu mesela bizde eşek sütü sabunu 85 lirada var. Bir tane kalıbı 20 liraya gelen de var. Şimdi müşteri diyor ben 20 lirayla her şeyi yapayım. Öyle bir şey yok.
Ya.
İyi bir şey alırsa gerçekten cevap verebilir. Bütün sabunlar için söylüyorum. İsmi ne olursa olsun. Bunlar meşhur Halep sabunlarıdır. Halep sabunu, Halep sabunu niye Halep sabunu diyoruz?
Şöyle dur abi seni görsün.
Bunlar meşe külünden yapılıyor. Kostik yerine meşe külü kullanıyorlar.
Meşe ne?
Meşe külü.
Meşe külü.
Evet. Eskiden sabunları külle yapıyorlardı. Evet, bunun meşe külü kostikten daha iyi olduğu için, doğal bir kimyasal olduğu için içine de defne yağını yoğun koydukları zaman kepeğe karşı müthiş etkilidir ve eklem ağrıları için çok iyidir.
Öyle mi? Halep sabunu.
Tabii tabii.
Hastalar ve saçları dökülenler ve saçları beyazlayanlar.
Beyaz yağına hop, orada bir şey yok.
Öyle beyazlayan bir şey yok. Beyaza devam et.
O şimdi bir reklamlarla dönüyor böyle saçı siyah ediyor falan. Bunlar hep kandırmacadır abi.
Tamam, o zaman şöyle değiştiriyorum.
Bu evet.
Eklem ağrılarına, yüz aknelerine, saç dökülmelerine ve kepeğe
Saç dökülmesi. Egzama, mantar, kaşıntı, uyuz gibi her şeye uygun bir sabunumuz vardır.
vardır. Orası neresidir?
Yakup Eroğlu sabun.
<laughs>
Şimdi bu bütün cilt hastalıklarına, o da bu da. Saç dökülmesi de dahil olma. Hatta onun rivayetini söylüyorum. Cilt kanserine, anlatamadım mı?
Allah Allah.
Büyük sedef hastalıklarına da çok iyidir.
Şu ne adı ne? Ne sabunu?
21 karışım bir sabun.
21 karışımlı sabun.
İçinde bıtım yağından tutun, defne yağından tutun. Aklınıza gelecek saça ve cilde iyi gelen bütün yağlardan var 21 tane karışım.
E tamam, gelin sabun alın. Çok çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim abi. Saygılarımı sunuyorum.